Buraya biraz kasmışlar kardeş. Gel yardım et, çıkaralım şunu. Kaşınmanın vakti mi şimdi ya? Yardım istiyoruz şurada. Üf, sanki kaşınmayın vakti. Kendim hallederim ya. Hallederim. Hallederim ben bu işi.
Şu olmasa burada.
Hallederim. Ben bu askıyı buradan çıkartırım. Hı, sen kaşın dur. Kaşın dur sen. Hemen geliyorum yardıma. Hı, İstemiyorum yardım falan. Kendim hallederim. Hı, İntihar edeceğim. Of, yapamıyorum. Sana yardım edeyim dedim. İstemiyorsun madem, burada dururum böyle.
Burada.
Buradan nasıl ineceğimi de bilemiyorum sanki. Bir ine... Ah! İnemiyorum gibi.
Anne sıkıştım.
Ah, sıkıştım.
Oh, yendim sonunda.
İndim. Ah, vazgeçtim bu işte.
Yendim sonunda.
Hayır, vazgeçemem. Düşüreceğim onu oradan.
Ne ki?
Düşüreceğim onu oradan.
Ay. Bir daha çıkamazsın, benden yardım isteyeceksin.
Hayır, ben düşüreceğim.
Ha, ben çıkacağım. Ben daha cesurum. Hı. Al, çıkamazsın bir daha.
Hayır, ben çıkacağım.
Ben çıkacağım.
Hayır.
Tabii ki ben çıkacağım.
Ben daha cesaretliyim.
Kapat şöyle kuyruğunu.
Ben daha cesaretliyim diyorum.
Ben cesaret yapıyorum. Gidiyorum. Tırmanacağım. Ay tırmanmasam mı?